Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Bir gün yavruları bırakmayınca hemen tekrar kendilerini toprağa koydular. Şu anlık güzel bir güneş var. Öğlenleyin iyice güneş kızacaktır. Çünkü hava açık. Güzel bir hava. İspençlerimiz de artık alıştılar dışarı. Kendileri çıkıyor. Gençlerimizi de bıraktık bu şekilde. Maşallah. Hepsi birbirinden kaliteli. Ateşi bıraktık. Ateş ve Arapçelimiz onlar Mart'ın 25'inde yaşına girmişlerdi. Bunu belirtmiştim ama bir kez daha belirtmek istedim. Arkadaşlar burada da şöyle bir provalık bir horoz getirdi arkadaş. Biraz taşları var ama arkadaşlar normalde yaşına yeni girdi. Bazıları böyle taşları erken büyüyor. Şöyle göstereyim. Bunlar da kendinden böyle bu şekilde tavukla birlikte oynuyorlar.
<laughs> Provalık horoz bu şekilde bakmayın. Babası Hint. Annesi biraz kırmaya kaçıyor. Ama güzel bir horoz. Yani provalar gerçekten çok iyi. Ufak yavrularımızı bu şekilde saldık. Eli de alışık. Çok hızlı ve seri arkadaşlar. İnanılmaz hızlı. O anda prova deneyeceğiz. Bakın tavuk direktmen rahatsız etmeye gidiyor hemen. Kızım çık orada. Çık. Hadi bakayım. Elmasımız da maşallah. Akşama kadar böyle önündeyim. Çünkü bir bıraksam telde kendilerini mahvederler. Maşallah oğluma. Gençlerimiz de ayrılmaz ikililer. İkisi de Mayıs yavruları. Mayıs'ın ortası. Barut bir ay büyük. İkisinde yani tam bir ay 15 gün falan büyük. Barut da içeride. Onu da Göstereyim şu an. İçeriği. Hepsini dışarı bıraktık. Zaten demiştim arkadaşlar, Mart 25 yavruları bunlar. Yaşına girdi geçiyor. Barutumuz da artık az günü kaldı. Nisan 20'de yaşına girecek. Gerçekten çok hızlı bir horoz. İnanılmaz derecede. Hafif siklet. Hayır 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 hayır. Gel bakayım. Senin zamanın var. Sıra sıra güneşlendiriyor zaten. Çıkın bakayım. Arkadaşlar ispencimiz de ikinci yumurtasını bu şekilde yaptı. Bir gün arayla yapıyorlar. Bugün yapmayacak. Yarın yapacak. Bu şekilde. Yumurtalarını toplamıyorum. Hani üzerine kızgınlık zamanında fazlalığını alırım. Gerisini üzerine artık yatar. Maşallah oğluma. Arkadaşlar. Burayı eksik bırakmıyorum. Güzel kızlarım benim. Ürkek değiller. Gerçekten çok güzel hayvanlar. Dediğim gibi sadece kusurları rahat durmuyorlar. Yani bütün horoz tavuklarla birbirine giriyorlar. Tabii alıştıkları zaman aslında pek bir şey yapmazlar ama onlar da içeride büyüdükleri için biraz yabanileşmişler. <laughs> Ben burayı birazdan keserle biraz toprağını kazımam lazım. Çünkü yıkanmak istiyorlar. Bakalım iyice horozumuzu deneyeceğiz.
Yavrularımız da bu şekilde. Çok güzel güneşleniyorlar. İçeride artık kendilerini istemiyorlar. Ama birkaç gün yine yağışlar var. Artık diğer haftadan sonra sıcaklar başlayacak. Çakıl tekrar yatışa geçmiş. Maşallah. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.